Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Cevheri lamekan benim, kevnu mekana sığmazam. Kevnu mekandır ayetim, zata gider bidayetim. Sen bu nişan ile beni bil ki, nişane sığmazam. Kimse gümanu zan ile olmadı, hak ile biliş. Hakkı bilen bilir ki ben zannu gümana sığmazam. Surete bak, hümanüyü suret içinde tanı kim? Cisim ile can benim, veli cisim ile cana sığmazam. Hem sadefim hem inciyim, haşûr-ı sırat. Bunca kumaş ürat ile ben bu dükkana sığmazam. Genci nihan benim, ben uş aynı ayan benim, ben uş. Gevheri kan benim, ben uç bahır ile kana sığmazam. Arş ile ferş-ü kaf unun, bende bulundu cümle çun. Kes sözünü uzatma, kim şerh-u beyana sığmazam. Gerçi muhit-i azamım, adım Adem durur Adem'im. Dar ile kün fekan benim, ben mu mekana sığmazam. Can ile hem cihan benim, dehir ile hem zaman benim. Gör bu latifeyi ki ben dehur zamana sığmazam. Encüm ile felek benim, vahiy ile melek benim. Çek dilini vü ebsem ol, ben bu lisana sığmazam. Zerre benim, güneş benim, çar ile pencüşeş benim. Sureti gör beyan ile, çünkü beyana sığmazam. Zat ileyim sıfat ile, kadir ileyim berat ile, gül şekerim nebat ile, piste dehana sığmazam.
Şeyh ile hem şeker, hem şems benim, kamer benim, ruhu revan bağışlarım, ruhu revana sığmazam. Tir benim, keman benim, pir benim, civan benim, devleti cavidan benim, inevü ana sığmazam. Yerü gökü düzen benim, geri dönüp bozan benim, cümle yazı yazan benim, ben bu divana sığmazam. Nara yanan şecer benim, çarha çıkar hacer benim, gör bu odun zebanesin, ben bu zebane sığmazam. Gerçi bugün Nesimiyim, Hasimiyim, Kureyşiyim, bundan uludur ayetim, ayetü şana sığmazam.